Daha sonra şu bina var ya,
Evet.
onun üst katı da açılacak.
Açılacak.
Evet, açılacak, kazı yapılacak.
Drone'da da yani drone'u alıyorum abi oraya. Biz restore çalışmasına girmeden bütün çalışmasını yapıyoruz.
Şöyle izah edeyim. Sakarya ili Adapazarı ilçesinin 5 kilometre kadar güney batısında yer almaktadır. Burada Doğu Roma İmparatoru Justinianus tarafından yaptırılmış taş köprünün uzunluğu 375 metre, genişliği ise 10 metre kadardır. 12 kömür gözlüdür. Batı ucunda bir tak, doğu ucunda ise apsitli bir yapı ve kemerli girişler mevcuttur. Ayrıca doğu tarafında köprünün her iki yanında müştemilat yapılar dediğimiz tonozlu yapılar vardır. Kısaca bu tanımı yaptıktan sonra şöyle söyleyelim. Karayolları Genel Müdürlüğü, Tarihi Köprüler Şube Müdürlüğü'nce bir proje çalışması yapılarak Kocaeli Koruma Bölge Kurulu'ndan geçirilmiştir. Bu proje doğrultusunda burada bir restorasyon çalışması Karayolları Genel Müdürlüğü'nce yapılmaktadır. Karayolları Genel Müdürlüğü'nce hazırlanan proje kapsamında burada bir arkeolojik çalışmanın yapılması istenmiştir. Bunun üzerine Sakarya Müze Müdürlüğü olarak Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'ne konu iletilmiş ve Kültür Bakanlığı Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nün alınan izin ile burada arkeolojik kazı çalışmalarına başlanmıştır. Biz de bu yıl buna başladık. Çalışmalarımızı köprünün doğu taraf ucuna yakın güney cephesinde başlattık. Burada bir sarnıç dediğimiz su yapısı, onun devamında hamam yapısının olduğu açığa çıkartıldı. Bu sezonki kazı çalışmalarımız sonlandırıldı. Gelecek yıllarda bu çalışmalara devam edilecektir. Bu projeyi destekleyen Karayolları, daha doğrusu projeyi yapan Karayolları Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu ihale sonucu verdiği firma tarafından işçi temin edilmekte. Yaklaşık 20 işçiyle bizden de iki arkeolog ve sanat tarihçi arkadaşımız bu çalışmaya katılarak bu yılki çalışmaları tamamlamıştır. Bu konuda çalışmalarımıza gelecek yıllarda köprünün her iki tarafında boydan boya 4-5 metre genişliğinde, 2-3 metre derinliğinde bir alan kazılacaktır. Bu temel izleme çalışmasıdır. Köprü ayaklarının ve çevresindeki müştemilat yapılarının az önce bahsettiğim tak ve apsitli yapı, onun çevresindeki alanlara bakılarak burada arkeolojik veriler olup olmadığı tespit edilecektir. Yapılan bu tespitler sonrasında projeye tabii bunlar aktarılacak. Restitüsyon ve röleve çalışmaları yapılarak restorasyona ondan sonra geçilecektir. Onun için bu 2-3 yıllık bir zaman dilimini kapsayacaktır.
Var bizden şey yok. Hiç problem.
Bence en önemli konu bu. Şimdi benim size aşağıda anlattığım olay burada
Peki müdürüm, bu kazılar kaç metrede bulundu?
bir seviyede 1 metre.
O kadar da o.